Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir YouTube videosundan hepinize merhaba. Bu videoda da sizlere dış filtre dizilimi hakkında kendi tecrübelerimi birkaç dakikalık video ile, video ne kadar tutar bilmiyorum, kısa bir videoyla anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olacaktır. Dış filtremiz bu model. Hangi model olduğunu bilmiyorum inanın. 3-4 yıldır kullanıyorum. Bir ara alırken bir modeline bakmıştım. Sonra verimi güzel diye kullanıyoruz bunu. Şimdi dış filtrenin arkadaşlar birçok dizilimi var. Birçok dizilimi var. Yani benim bu göstereceğim dizilim illaki bu şekilde dizmeniz gerekiyor anlamına gelmiyor. Çünkü birçok dış filtreye koyabileceğiniz araç gereçler var. Ben de sadece seramik ve elyaf olduğu için bu ikisiyle dizilim yapacağım. Bu ikisini göstereceğim. Bu da sizler için gerçekten gayet faydalı olacağını düşünüyorum. Dış filtrenin çalışma mantığından biraz bahsedelim. Böylelikle malzemeleri de tanımış olalım. Dış filtre arkadaşlar akvaryumun dışında olduğu için dış demişler. Filtre de akvaryumun içindeki suyu temizlediği için demişler. Yani dış ve filtre kelimeleri yan yana gelerek bunun dış filtre ismini almasının nedeni bu. Bunu anlatayım. Akvaryumdaki suyu çekiyor değerli dostlar. Bir tane çekme, bir tane de suyu akvaryuma geri verme borusu var bunun. Akvaryumdaki pis suyu veya balığın dışkısı, yemi her neyse pis suyu çekiyor. Bir tane borusundan dizdiğiniz malzemelerden geçiriyor. Sonra süzmüş bir şekilde suyu tekrardan temiz bir halde akvaryuma veriyor. Yani içindeki pisliklerden arındırılmış bir şekilde akvaryuma tekrardan veriyor bu filtre. Bu şekilde çalışıyor. Yani akvaryumdan suyu çekiyor. İçindeki seramikten, elyaftan, aktif karbondan vesaire geçiriyor, temizliyor ve temiz halde akvaryuma veriyor. Gerçekten filtreler arasında en faydalı da bu diyebilirim size. Dış filtre gerçekten güzel olabilir akvaryumlarınız dış filtre kullanırsanız. Ben belirttiğim gibi seramik ve elyaf kullanacağım. Elyafın özelliği akvaryumdan çektiği pis suyu elyaf tutuyor. Yani pis suyun içindeki pislikleri elyaf tutuyor. Tutucu özelliği var. O nedenle bunu elyafı mutlaka kullanmalıyız. Yani nasıl bir akvaryum dizilimi yaparsak yapalım elyaf bizim olmazsa olmazımız. Bir de seramik kullanıyorum. Peki seramiğin özelliği ne? Niye sadece elyaf kullanmıyoruz da seramik de kullanıyoruz? Seramiğin de şöyle bir özelliği var. Akvaryumdan suyu çekti ya. Bu elyaf pisliklerini aldı. Su hala devam etti. Bunun içinden geçti. Sonra tekrardan akvaryuma gittiği zaman bu pislikleri belki tutamıyor ama suyun içindeki pislikleri tutamıyor ama Akvaryum için faydalı olan faydalı bakterilerin çoğalması için alan yaratıyor. Bu da gerçekten o yüzden faydalı. Yani akvaryumunuzdaki pisliği tutmasa bile faydalı bakterilerin tutmasına yardımcı oluyor ve akvaryumunuzun temizliğine yardımcı oluyor diyebilirim. O yüzden seramiği de mutlaka kullanıyoruz değerli dostlar. Ben dizilimi nasıl yapıyorum ona geçelim. Şöyle bir açalım bakalım. Evet, dış filtremizin dizilimine geçelim şimdi. Dizilimi yaparken dostlar en alta elyaf koyuyorum ben. Elyafı koydum. Onun üstüne orta kısma yani seramikleri koyuyorum. Onu da şöyle koyalım. Onun da üstüne dostlar yine bir elyaf koyuyorum. Böylelikle dizilimi sağlamış oluyorum. Yani akvaryumdan suyu çektiği zaman pis suyu bu dış filtre önce elyafa geliyor. Elyaftan pisliklerini tutuyor. Sonra seramiğe gidiyor. Seramikte bakteri tutuyor. Tekrardan elyafa gidip iyice temizlenip tekrardan akvaryuma gidiyor. Bu bana göre hani ben kullandığım yöntem benim bu. Yaklaşık da belirttiğim gibi 2-3 yıldır kullanıyorum. Bu yöntemden çok güzel verim aldım. Hani akvaryumlarım da cam gibi berrak oldu. O yüzden bu yöntemi önerebilirim sizlere. Eğer elinizde sadece elyaf ve seramik varsa gerçekten güzel bir yöntem diyebilirim size. Bunu da şöyle kapatacağız değerli dostlar. Şu an dış filtremizin dizilimini yaptık. Şu kapağını da kapatalım. Kapattık. En sonunda bunu kapattığımız zaman yanlardan bu şeylerini kapatıyoruz. Suyu koyduğumuz zaman dış filtremiz inşallah çalışacak. Şimdi bunu çalıştırmak için malzemelerini ben koyuyorum. Burada sizi biraz bekletelim. Evet değerli dostlar, bu videomuzda da dış filtreye nasıl dizilir ve çalışma mantığı nasıldır, bunları dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Dış filtrem şu an prize taktım. Muhtemelen birazdan çalışır. İçindeki havasını almasını bekliyorum. Evet, çalışmaya da başladı zaten. Burada da gambusia balıklarım var. Bunları da size bir göstereyim dedim. Sivrisinek balığı olarak geçer. Gambusia balığı. Bunlar da gerçekten güzel bir huyu olan balıklar diyebilirim size. Videomu tamamlamadan önce sizlerden yine bir isteğim var dostlar. Bu isteğimi yaptıktan sonra da videomu inşallah tamamlayacağım. Değerli dostlar, bu gördüğünüz akvaryum kanalı, bu bilgiler, bu videolar tamamen sizlere faydalı olabilmek için çekilen videolardır. O nedenle hani videomuzu izliyorsunuz, videolara beğeni atın, kanalımıza yorum atın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abonelik gerçekten çok önemli ve beğeni de çok önemli. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.